Aramızda bir tarafın lafı mı olur?
Arkada da kırk tane şey bırakmış. Lucky block çıkar bırakmış.
Kanka bak bak bana bak artık ben bak böyle yapmayacağım bak mesela böyle yapmayacağım anladın mı bak böyle bunları bırakıp gitmeyeceğim.
Bak bak.
Hadi bak şunu yapmayacağım anladın mı?
Gidiyor bak bak. İbneye bak lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün Modlu Reis Savaşlarındayız. Modlu Reis Savaşları.
<laughs> Söyleyebildin kanka sonunda.
<laughs> Evet kanka söyleyebildim. E, yanımda kim var?
Dur ben de girişimi yapayım.
Pandik var, Anılcan var, Reis var. Hadi bakayım.
Merhaba kankacığım.
Kanka hadi sen de gir de sonra konuşalım.
üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anılcan ve yanımda bugün Batu var. Ee, bugün Reis Savaşları oynayacağız. Biraz değişik giriş oldu, benim kendi girişim değil. Şeyimi bıraksana ya.
<laughs> Al bakayım.
Hey, bırak onlar benim oğlum. Ha.
Kanka ben senden böyle merak... Ananı lan piç burayı sen mi kırdın lan?
Oğlum ben game moddaymışım lan.
Ya sen ne kadar şerefsiz.
Ben kırmadım valla, ben kırmadım. Oğlum ben game moddayım lan.
<laughs> Ne kadar.
<laughs> Ya haritayı ayarlarken işte game moda geçtik, o, o ondan yani.
Vallahi Anılcan geçti, ben geçmedim. <laughs> Şuradandır. Ha geçtim.
Benim oğlum orayı <laughs> kim kırmış hakikaten lan?
<laughs> Hangi şerefsiz kırdıysa.
Direkt videoda kontrollerimi hemen düzelteyim de kanka. Benim normal kontrollerim değil bunlar.
Tamam kanka dur ben şurayı şöyle düzelteceğim lan.
L kontrol zoom C.
Ananı sikeyim.
Okey tamam, düzelt.
Geceme gitti dur şurada, dur. Şuradan alacağım.
Oğlum bu, bu kılıç ne lan bu?
Oğlum harbiden Buğra işte bunu kanka her gece içine alıyor düzenli olarak. <laughs> İzliyorsa buradan kendisine selam söylüyoruz Aslan Buğra. Bir de Berkay'a da selam <laughs> söylüyoruz buradan.
Aynen. <laughs> Berkay kankam da burada.
İkinci tilki.
<laughs>
İkinci tilki. Şimdi arkadaşlar ha, serinin mantığı ne peki? Ee, map'in mantığı daha doğrusu. Kanka bu arada çok acıkıyoruz. Dur sikerim dur. Difficulty.
Aa şey yapma, peaceful yapma.
Pis niye lan?
Canavarlar çıkmayacak.
Ha doğru lan, ben ne kadar mal bir insanım.
Canavarlar çık.
Easy ettik. Kanka o zaman yemek alacağız sınırsız dur.
Tamam al o zaman.
Golden Apple. Ya da Golden Carrot al kanka. Golden Carrot al zaten hani acıkmama şeyi mi ne veriyordu o?
Güve. Hangi?
Benim bildiğim kadarıyla.
Nasıl alıyoruz oğlum, ben bilmiyorum.
Kanka gel buraya ya. Çağırmazlar.
Tamam ver bana ya.
<laughs> otuz bir tane bana, otuz iki tane sana.
<laughs> Nasıl? Sana otuz bir, niye bana otuz iki?
Şimdi kanka vallahi bilmiyorum, bir tane yedim yedim öyle bir şey oldu, bir şanssızlık oldu.
Tamam o zaman ben de bir tanesini alayım kanka.
<laughs> Gel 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 hadi uğurlu bir şekilde başlayalım.
<laughs> Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa,
Oha tuzaktan bak nasıl kurtuldum, bak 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 şuraya.
kanka hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Şuraya.
Şerefsizim, hiçbir şey çıkmadı.
Bana da bak.
Oha!
<gasps> Onun sikeyim.
Kanka aşağıda başlayacağız. Geçmiş olsun.
Senin yüzünden ben de patladım. Allah seni kahret. Anılcan şey çek de.
Dur Ender Pearl alacağım kanka ya.
Spawn point kanka.
Vardı chest'te.
Ha aynen lan Ender kanka bir spawn point falan çek ya da dur ben sana bir T P olayım.
Tamam çekerim çekerim tekrar.
Heh. Dur ben de şuradan en şeyleri alayım. Ender Pearl'leri.
<laughs> Oğlum patladı. <laughs>
Pandik patladı zaten aşağıda. Dur kanka şunları şöyle koyayım. Ee, neydi ha? Şuraya bir spawn point çekelim mesela.
Oğlum bu adam da kalmış orada ha, yazık.
Şuraya çekelim hatta.
<laughs>
<laughs> Kim lan ha, o değil mi?
Ha, böyle gözlüklü var ya.
<laughs> N P C'cik.
Şey var diye.
Hop şöyle. Altında ananı.
Burada ne var?
Oo kurtuldum.
Lan! Cihat var oğlum burada.
Kanka tut. Bak işte bak bak bak. Pandik Reis Siker yazmış burada.
Aa yine hiçbir şey çıkmadı kanka.
Şunu nasıl fırlatamıyorum. Git Anılcan'a git, Anılcan'a git.
Ne lan?
Heh, Anılcan sana.
Lan! Ölüyor, ölüyor.
<laughs> Siktir gitti lan.
Tek attım lan. <laughs> Abi!
Anam altın. Oğlum çok pis çukur.
Bu ne lan?
Çok pis çukur kazdı lan bana. Vallahi çok pis çukur. Dur.
Abi tek atıyor. Tek atıyor.
Ender Pearl'ü attık. Evet, Ender Pearl tekrar aşağı düştü. Evet, şu an çok zeki bir şey yaptık. Aha gene aşağı düştü şu an, evet.
Ver lan. Ne diyor burada?
<laughs> Anılcan.
Batu Reis.
<laughs> Ama bu
<laughs> Bu adam benim taktiğimi çalmış ya.
<laughs> Bak bir de bende ne var ama.
Ender Pearl'ü nasıl koydun lan?
<laughs> Kanka reisler koyabilir.
Ana kırdı kendi kaldı.
Biblio.
Salak.
Ananı sik. Slime tarafından öldürüldüm. <laughs> Slime.
Ananı suda kaldım kanka.
Kanka şu boşluk boşluk çıkıyor, patlıyor. Çok sinirim bozuyor ya.
Ender Pearl'e çıktım.
Astik çıktı. Sadece bir tane sopa çık.
Oha oğlum sen benim tarafımdan niye gidiyorsun ya?
Ağzına sokayım ya. Kanka ben siyahtan gidiyorum ama sana da zarar geliyor ne olursa, dur. Şöyle abo fış dur.
Allah Allah.
Şöyle karşıya geçelim. Heh.
Ya bazen ya.
Şunu kes. Ya bak işte hep boşluk çıkıyor. Git ya, ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Oğlum sen biraz zevklisin.
Ya git Allah razı olsun. Vallahi ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Ender Pearl atsan oğlum.
Atacağım kanka. <laughs> Sikim öldüm.
Hayır.
Ender Pearl atarak öldüm ama.
Abi. Ben baştan başlıyorum kanka, sana baştan başla.
Kanka. Kanka baştan başlıyorum ben de ha.
Baştan başla. T P M F atma.
Yani kırmadan geçme kanka. Hani boş boş bırakma, mantık o.
Tamam. Ha.
Aha mushroom çıktı. Ne diyor lan? Please that is listen to me but <gasps> ben bir şeyden korkarım.
Oh! Oh!
Ben bir şeyden korkarım. Git.
<laughs> Öldüm ben.
Akşam da oldu. Git git başımdan. Siktir git. Oğlum bu ne lan, saldırı var.
Oğlum nasıl çıktıysa.
Anılcan. Anılcan saldırı var, dur. Anılcan şu an bana büyük bir saldırı var, bekle. Kill. Ben şerefimle ölmeyi tercih ederim ha. Tamam.
Time set çektim kanka, yapacak bir şey.
Güzel kanka ya. Gece oynanmıyor ya. Şeydir. Amına so.
Shader da gidiyor.
Aynen öyle ya. Shader'sın gece şeyi o.
Oğlum öyle bir kılıç var ki tek atıyor lan şu veletlere.
Kanka bende bir shader pack var. Hayır lan. La bu kılıca ne basmışlar lan böyle? Her şeyi basmışlar değil mi?
Bilmem ne her şey var anasını satayım.
Kanka çok şanssız şeyler çıkıyor. Bu ne oğlum? Üç tür boşluk çıkıyor lan bana.
<laughs> Oğlum bu şans. Aa yine çıktı kanka.
Ya dur, time set.
Çek çek çabuk, öleceğim ben yoksa.
Çek kandım kanka. <laughs> Lan oğlum. Hiçbir şey mi gözükmüyor kanka sende gece?
Ben kill çekmem lazım.
Kanka şuraya
Slowness filan falan filan bir şeyler vardı. <laughs> Oğlum bunların hepsi bir şanssız olur.
Kanki. Oğlum ben ne kadar salağım lan. Hep ölüyorum lan.
Oğlum şu Batu şeyini de görmekten bıktım ya.
Hep boşluğa düşüp ölüyorum lan. Dur kill.
Kanka ben de ölüyorum hep.
Allah Allah. Oğlum bu bence yüzde seksen şanssız bloklar var, ondan koymuş.
Aynen.
Map'i yapan kişi. Allah ne oluyor lan?
Oğlum Lightning Creeper ne ya?
<laughs> Bak işte ya, kendimi boşluğa ender pearl'ledim ya.
Patlıyor ebesini şey kadar patlıyor.
Kendimi boşluğa ender pearl'ledim ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Kanka şeyden çıkmak için Ender Pearl at şu. Aa öldüm anasını.
Şuraya bir tane atalım. Tamam. İlerleyelim. Şuraya bir tane atalım. Heh. Bunların üstü boş. Tamam, ender pearl atacağım yeri buldum ben ya.
Düşüyor.
Şunları bir şuradan temizleyelim. Hı. Ya oğlum hep bir şanssız lan bir insan. Yeter lan.
Şu şeylerden nefret ettim.
Yeter lan.
Bu obsidyanlı var ya kanka.
Şunları ben geçiyorum size.
Aa Giant çıktı. Yürü git.
Ah şirket çıktı. Ah Lucky Villager.
Aa! Aa!
Böyle Lucky Villager mi olur? Siktir git ya. on bir tane sikiyor beni bildiğin ya.
<laughs> Aa, açtım bak.
Oğlum zombicik dur. Dur. Anılcan. Anılcan sabah yap. Anılcan efektimi götür.
Götüremiyorum.
<laughs> Anılcan süt ver.
Sopanı. <laughs> Anasını süt veremiyor.
Anılcan. Anılcan.
İnek miyim oğlum ben?
Anılcan süt çağır. Anılcan. Anılcan ben böyle oynayamam bak.
Bana ne oğlum, geber Allah Allah.
Anılcan ne oluyor yukarıdan bir şey.
Çektim ben ya. Bende de öyle oldu kanka, ben kill çektim.
Kanka. Ah. Kanka elimizdekilerle ileride arenada var. Ee, savaşacağız tamam mı?
Oha ya, oha ya, oha. Hiçbir şey çıkmıyor ki kanka, neyle savaşacağız?
Kanka bana çıktı vallahi şu Allah için yani.
Aa bana hiçbir şey çıkmıyor kanka.
Gold block block çıkarsa kes kanka.
Ne yalan söyleyeyim, hiçbir şey çıkmadı.
Bana ikidir şu an o saçma efekt çıkıyor. Allah kahretsin ya. <laughs> Ya şu an yavaş yavaş yürüyorum ya. Heh şu an F beşte güzel oluyor lan böyle bak.
Kanka o ileride bir tane N P C var, tamam mı?
Evet kanka.
Potion, potion veriyor, onu alabilirsin.
Allah. Kanka. Tamam ben ilerledim yalnız ha.
Ya boşluk çıktı.
Yukarı çıktı. Oğlum boşluk çok lanet bir şey lan. Vallahi lanet bir şey lan. Lanet okuyorum sabahtan beri boş.
Aa bana kalp çıkmış.
Ah siktir boşluk çıktı. <laughs> Lan Ender Pearl at.
Kanka ölmüyorum ben.
Ender Pearl at ata çıkabilirim belki buradan. Hadi. Evet. Evet.
Benim kalbim fazlalaştı sonra gitti ya.
Evet. Öldüm. Allah kahretsin ya.
Çekince.
Allah kahretsin. Ne oluyor lan?
O potion splash oldu kanka. Ne oldu?
Oğlum attım Ender Pearl. Doğ öldüm, doğdum, öldüm, doğdum. <laughs> Attığım Ender Pearl, havaya attığım Ender Pearl lava düştü.
<laughs> Nasıl oluyor lan? <laughs>
Vallahi şeyin içinde, kuyunun içinde havaya Ender Pearl attıydım kanka.
Ha.
Şey yaptım, öldüm, doğdum, geri o patladı ama.
Deliye düşeceğim. Geliyor ama düşmedim, tamam. Spider'a da git.
Kanka şu N P C'yi hep sen sanıyorum ya, şunu sileceğim ya.
Kanka ben iler... Oğlum sen beni geçmiş gitmişsin lan.
A?
Sen beni fark atma. Ya oğlum bu delikten nefret ettim ha.
Kanka yürüyemiyorum ki ya. Yürüyebilsem olacak da. Baştan başlıyoruz ya.
Ah Ender Pearl.
Kanka bir yere checkpoint çekelim aslında. İkimizin de geldiği bir yer varsa checkpoint çekebiliriz.
Neyse de ya. Çünkü çok en baştan başlatıyor ya kanka.
Aynen öyle. <laughs> Ben bunları atlamışım lan. Ah siktir.
Of Batu! <laughs> Senin ağzına tüküreyim Batu.
Oğlum benim yolda patladı lan.
Kanka ben envanterimde varmış lan bu. Allah kahretsin ya vallahi ya, bu ne ya?
Sen bak onları atlamışsın. Demek ki hile yapıyorsun. Bak atlama onları.
Hayır kanka, ben hileye karşıyım.
Evet ya Batu.
Ben normalde hile mile yapmam.
Hilecisin sen.
Tesadüfen olmuş o, yoksa biliyorsun.
Oğlum sen de Ozan ikisin ya.
<laughs> Ha, yok lan.
<laughs> Lan oğlum ya.
Kanka ben biraz da ben biraz da az ozanım ama o biraz da çok ozan. Ben biraz da azım. Spawn skeleton, spawn horse.
Ozan.
Oo, bok yedin Anılcan. Buna binebilirsen var ya, sıçtım ağzına.
Ney lan o?
At. Horse.
<laughs> Ata bindin mi?
Beyaz atlı pre beyaz atlı modların prensi.
Aha bot geldi. Bot, bot.
Bob mu? Bob'un ağzına sıçayım o şey lan.
Oğlum hayvan gibi vuruyor ya. Ben oğlum oraya checkpoint atarım.
Allah kahretsin.
O lavlı yer var ya kanka, sen de oraya at. Sen oraya geçtin mi bilmiyorum ama.
Lan lavlı yer değil. Ee, geçtim ha, geçtim kanka orası, onu ben yaptım zaten.
Lavlı yer mi? Yok lan öyle değil lan.
Ha.
Şey var kanka. E, lavlı bir parkurumsu bir şey var ya.
Ha yok kanka, oraya gitmedim ben. Ben hemen yanındayım ya, görmüyor musun beni? Ay, az daha gerindeyim.
Burada var. Gitti bu. Buraya checkpoint çekelim ya.
Çek kanka, yani buraya çek, spawn point çek buraya. Spawn point ha.
Oğlum ben buradan geçerim ki.
Ana şöyle değil mi lan işte bu?
<laughs> Ha?
Şöyle <laughs> değil mi bu?
Ha, yandan geçtim ben.
Kaktüs.
Git lan.
Kaktüs spor.
Oha.
Allah belanı versin. Oğuzhan. Allah. Ah.
Oğlum her şeyi bana yolladın Batu.
Aha, bok yedik.
Batu.
Bok yedik.
Senin var ya Batu.
Anılcan. Anılcan bok yedik. Anılcan.
Aha.
<laughs> Zorla zorla kaçtım şu an, ölmedim.
Öl, öl. Ben kendim öleceğim kanka.
Yarım kalbim var Anılcan.
<laughs>
Anılcan yarım kalbim var.
Şu tarafa, şu tarafa. Time set çekeyim mi?
Vallahi yarım kalbim var. Çek kanka. Yarım kalpten bir kurtulsam.
Yalnız serverda lag olmaya başladı kanka. <laughs> Server kaldıramadı, yazık oldu.
O, o, o kadar şey yaparsak dur. Lan oğlum.
Oha ya, bu ne?
Heh, efektim geçti.
kırk tane Giant çıktı bana.
Tamam.
Bu Giant'lar oyuna ekle, ek, ne zaman eklediniz ya?
Oğlum. Kanka.
Çok önceden vardı da hani ne bileyim öyle gelmesi birden tuhaf.
Ara sıra çok gıcık şeyler çıkıyor ya. Şu örümcekleri de öldüreyim.
Tamam ben geçiyorum. Aa love.
Kanka niye atıyorsun?
Love.
Ben de ben de geçiyorum yani. Niye atıyorsun?
Benim setim kırılmış kanka yalnız ha.
Ben de geçiyorum. Aha, magma kübe.
Kanka senin set de kırık mı?
Kanka benim set kırık mı bakayım.
Benim hepsi gitmiş kanka.
Kanka seninkinin anası sikilmiş ama benimki
Ya uf.
şu an duruyor ya, benimki full duruyor.
Of.
Sana <laughs> ben her şeyi sana yolladığım için. <laughs>
Öyle öyle artık.
Ben her şeyi sana yolladığım için. Allah. Boğulacağım.
Kanka sen beni geçtin gittin değil mi?
Boğulacağım kanka, dur. Ah tamam, çıktım. Tuzaktan çıktım.
Ya gitsene şuradan.
Oo, şimdi sıçtım ağzından alacağım. Bunlar hep V S için topluyorum.
Oğlum bana hiçbir şey çıkmıyor. Ben niye böyle?
Kanka büyük ihtimal V S atmayız ama çok zaman kaybettik. Sana ne? Kanka bana hiç iyi bir şey de çıkmıyor zaten. A Ara sıra öyle bir şeyler çıkıyor. Dur T P pardon.
Sen benim yerlerimi de açtın lan değil mi? Ha? Valla benim yerlerimi açmışsın Batu.
<laughs> Oğlum ben hep senin taraftan gittim lan.
<laughs> Ben diyorum bunları kim açmış oğlum?
Neyse kanka bunları affedelim bir şey şimdilik. Oğlum bu adam hep yüzde seksen şanssız koymuş ya valla.
Oğlum patlatmışsın lan benim komple her yeri.
Oha lan burada sen bunu gördün mü?
Niye? Neredesin?
Aha bu adamı.
Gördüm gördüm o hayvan gibi hayvani bir şekilde.
Hayvan amına koyduğumun. Cosplay vardı GameX'te aynı bunun gibi.
Ha. <laughs>
<laughs>
Ya şu magma küp gitse çok iyi olacak.
Şöyle. Vah.
Tek atıyor.
Kanka Giantlar.
Zıplama. Of. Kanka sen nereye spawn point çektin?
Kanka spam değil, senin öldüğün yere ben şu an geldim.
Ha.
Aynen senin daha demin öldüğün yer yok mu?
Tamam.
Oradayım şu an. Lan ah, çıktım.
Ben o eve spawn point çekeceğim kanka.
Ah köpek çıktı. Lan onun. Ah köpekler benim için şeyle savaşması lazım şu an.
O şey jandarma var ya, onun oraya şey çektim ben.
Magma küple. Lucky bloklar geç ya, anılacağım bir şey demez. Etmiş, görmüyorsun.
Yok oğlum. Şşş, alo. Bir sürü şey geçmişsin, gördüm onları.
Kanka onları kendi kendine geç.
Ha onları yok yani kanka, öyle bir şey yok yani.
Ben geçmedim. Ben geçmedim. Kendi kendine geçmiş onlar ben. Yoksa ne işim olur lan ya? Ayıp ediyorsun yani ha. Aha gene ondan çıkıyor.
Aa başlayacağım ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Benim neydi günahım bana bunlara geldi <laughs> ya.
T P Pandik. Reis savaşına bak lan. Ne yapıyorsun lan burada? Kanka buraya bir spam point çekelim dur lan.
Ben oraya çektim zaten oğlum, dedim ya sana.
Oha şerefsiz. Ben de sabahtan beri gidiyorum.
Dedim oğlum ben sana oraya da çekelim dedim hatta.
Ta map'in başından başlıyorum sabahtan beri gidip.
<laughs>
Vallahi bil. Allah map'ı aşağı attım şey. Ya ben de böyle aşağı attım. Anılcan dur, T P almam lazım.
Bana ne? Bana ne? <laughs> Beraber yanalım kanka.
<laughs>
<laughs>
Dur şuraya doğru bir Ender Pearl.
Oğlum sen benim bölgeden gider misin? Allah Allah.
Kanka ben benim bölgeyi kullanamıyorum şu an. Benim bölge kullanım dışı çünkü. Benim bölge uğursuz çünkü.
Kanka sabah çek sabah.
Sabah <laughs> Time set sıfır. Tamam. Şimdi kendi bölgeme artık bir geçiş yapayım.
Aa bir şey çıktı. Ne çıktı lan?
Oğlum ben her seferinde ölüyorum ama ya. Sen daha şanslısın ya.
Oğlum bana dandik şeyler çıkıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Patlaya patlaya bir hal oldum ben de.
Ya oğlum bu ne?
Ya oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Allah kahretsin böyle işi ya.
Bu ne ya?
Vallahi Allah kahretsin böyle işi ya.
Ne ya?
Ben böyle bir şey ne gördüm ne yaşadım.
<laughs> Rezillik kanka.
Yemin ediyorum ya. Şu şu Giant'ın yanına şey olacağım.
Başka bir şey değil.
Öldüreceğim lan bunu.
Gitmiyor.
Allah öldü lan.
Ya lütfen lav olmasın.
Aha.
Lütfen lav olmasın. Ya of, tek atıyorlar.
Şunu da açıyoruz. Hop. Aha Giant geldi. Bok yedik. Giant. Kanka Giant'ı öldüreceğim bak. Altta yazacak ki Batu Giant'ı öldürdü mü?
Yo yazmıyorum, böyle bir şey yazmıyorum.
Öldüremedi.
Ben kırk kere öldürdüm.
Ah. <laughs> Kanka ya of.
Kendi kendime boşluğumu kazdım yanlışlıkla ya.
Ya şu slime block var ya, şu slime block. Abi şu slime block diyorum, şu slime var ya. Tam dayaklık böyle. Tek atıyor ya.
Kanka kocaman piç bir de ya.
Kanka kendi tarafından gitsene ya.
Kanki ben e,
Oğlum şurada lucky blocklar var. Onları atlama ya.
şu an <laughs> kanka ben sen bir şey demezsin diye atlıyorum.
Allah Allah. Ya hayır diyorum işte.
Yok ha tamam, bundan sonra atlamam kanka o zaman.
Aa, atlama hayır.
Hani bak ne yapacağım biliyor musun artık kanka?
Onlar da şey yap. Ben deliye düşüyorum her seferinde.
Bak ne yapacağım biliyor musun?
Tabii.
Bu lucky blokları bak bu şekilde atlamayacağım kanka. Bak bu şekilde atlayıp geçmeyeceğim bak.
Hepsini kıracaksın kanka.
Kanka bak hani bu, bu şekilde bak.
<laughs>
Böyle atlayıp ananı gene öldüm ya.
Nereden geliyorlar bunlar ya?
Gene öldüm ya.
Kanka ben yanlış tarafa geçtim. Burası senin tarafın.
Kanka olsun, ben de hep senin tarafına geçiyorum zaten.
<laughs> Arkada da kırk tane şey bırakmış.
<laughs> Aramızda bir tarafın lafı mı olur?
Lucky block çıkar bırakmış.
Kanka bak bak bana bak. Artık ben bak böyle yapmayacağım bak mesela. Böyle yapmayacağım anladın mı? Bak böyle bunları bırakıp gitmeyeceğim.
Bak bak. <laughs>
Hani bak şunu yapmayacağım anladın mı?
Ya bak bak izleye bak. Ya oğlum deliye düştüm yine ya.
Anladın mı? Onu yapmayacağım. Ananı satayım şunları kır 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 kır. Tamam.
Görüyorsunuz beyler, Batu hile yapıyor.
Kanka onu yapmayacağım işte anladın mı? Aha ben vallahi şeye geldim. Ölümcül noktaya geldim şu an. Dur T P pandik.
Patlıyorsa ben de atlarım beyler.
Kanka <laughs> benim burada şu an süpersonik bir fikrim var. Anılcan.
Ananı satayım. Patlıyor oğlum ben ya.
Oğlum hep mi boşluk çıkar lan? Hep hep mi boşluk çıkar lan?
Çıkıyor kanka, çıkıyor. Reis savaşları oldu sana. Hile savaşları abi.
Vallahi ya.
Batu'nun hile savaşları.
Hep boşluk, hep boşluk, başka bir şey değil ya. T P pandik tamam. <laughs> Öleceğim kesin.
Kanka tepe atmadan şey yapmasan.
Aha öldüm vallahi. Kanka T P'yi mecbur atıyorum çünkü çok Allah belanı versin Anılcan.
<laughs>
Ya.
Lan ne güzel çıkarttı. Oğlum yer kalmamış. Nasıl gideceğim ben?
Dur şöyle. Allah kahretsin dur. Şöyle. Lan dışarı attım.
Oğlum burası senin tarafa. Ben yanlış taraf.
Dışarı attım. Kanka dur.
Oğlum arka tarafa atmışız.
Oğlum yanlış yere mi attık lan? Amına koyayım Anılcan seni.
Oğlum sen ne bileyim, sen bırakmışsın orada.
Kanka sen at da ben sana T P olayım. İsraf olmasın boşuna Ender Pearl'ler. Dur şuradan gidelim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Sağdan gidelim. Bak bunları hep kırmamış bak şerefsize bak.
Bunlar senin oğlum, benim değil lan.
<laughs>
Ben senin tarafındayım bak bak. Yani ben yapsam bana şey yapacak bu da.
La vallahi onlar seninmiş lan. Şey benimmiş pardon. Ben kırma. Lan Anılcan oğlum ben de bak bir şanssızlık var.
Ayıp ayıp Batu. <laughs>
Hep düşüyorum lan ben boşluğa. Hep ama.
Ulan Batu.
Öyle böyle değil.
Her tarafın delik Batu.
Kanka vallahi ya her taraf delik.
Delmişler seni.
Aha vallahi ben
Aa geldim kanka, ben geldim buraya.
Bobs'un annesi lan. Ana. Kanka şuna bak ne olur.
Giant değil mi? Gördüm gördüm onu.
Kanka yok Giant değil.
Ne? Bo Bob's Mom diyor kanka.
Şey işte Giant Zombie de Bobs'un annesi ismi. Bob'un annesi.
<laughs>
Bob'un anasını Yapamıyorum. Şu an. Öl Lan ne yaptın lan?
Oğlum gitmiyor lan.
<laughs>
Patla abi gitmiyor.
Nasıl yaktın kanka bunları?
Flint vardı kanka.
Kanka ben neyle yakabilirim bunları?
Valla ben yukarı Ender Pearl'e.
Barutum var. Şu an vallahi yakamıyorsam var ya, bana sövüyorlardır şu an bak. Elimde yakacak bir şey varsa yakamıyorsam.
Ha ben gittim kanka. Hadi görüşürüz.
Lav var ama. Lav bunları yakmaz herhalde. Aynen yak. Lav yakmıyor lan, nasıl saçma bir şey. O zaman ben de Ender Pearl'le geçiyorum lan.
Abi nasıl yakmaz ya? Aha köpek.
Aha geçtim vallahi Ender Pearl'le. Tamam.
Köpeklerin üstüne salacağım Batu.
Kanka Gast. Gast.
Oğlum sen ne kadar şanssız bir insansın ya.
Oğlum harbiden bu ne lan? Bak.
Delik çıktı, delikten kurtuldum. Ah bundan da kurtuldum. Ah ondan da kurtuldum.
Lan hep mi boşluk olur ya Anılcan ya?
Ah bundan kurtulamadım. Oğlum en başta başladım.
Hep mi boşluk olur?
En başta başladım.
Ha dur kanka, spawn point çekti mi? Bir dakika dur.
En başta başladım. En başta başladım.
Anam. Neredeydi lan bizim taraf? Şu tarafta gel.
Şu taraf kanka.
Gel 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 gel. Gel köşeden köşeden gel. Bak bunları hep kırmamışsın zaten. Beni sinir ediyorsun.
Ya onlar benim değil oğlum. Onlar senin lan.
<laughs> Beni sinir ediyorsun kanka.
Kaçıncı defa
Koş koş koş, hadi gidelim bakalım.
Ya of. Of of.
T P ol, T P ol, T P ol. T P ol gel. Hep T P oluyorsun zaten kanka. Hep yaptığın şey.
Her zaman yaptığım şey T P'de master yapıyorum kanka.
Oğlum şu Bob'un annesi beni çok sinir etti burada. Niye duruyor ya?
Kanka o yanmıyor ya.
Ah.
Şuraya bir spawn point çekelim kanka bak.
Bak buraya çek kanka. Karşıya geç, buraya çek. Spawn point tamam.
Ben bayağı gittim kanka o yüzden.
Kanka. <laughs> Düştüm.
<laughs>
Yere düştüm ya. Vallahi hep boşluğa düşüyorum ya.
Spawn point çektim kanka.
Heh, şunu da kırmamışım. Kırayım acaba ne çıkacak bakayım bak. Kanka gel. Bunu beraber kıralım bak.
Yok kanka kırma, patlar matlar. Spawn point oraya çek.
Aa, aa.
Aha o ne?
İlk defa.
Lucky Cow.
Allah.
Aha.
Öğretim lan.
<laughs> Ya kanka.
<laughs> Lan senin köpeklerin saldırıyor. Lan köpeklerini çek.
Bir daha bana saldırırsan saldırırlar kanka, saldırma.
Ana. Şerefsiz köpeklerini sa- Oğlum hep boşluk çıkıyor Anılcan ben.
Bana boşluk çıkmıyor kanka. Artık yani.
Ya bana hep boşluk çıkıyor. Siyah hep.
Aa çıktı lan.
Siyah hep boşluk.
<laughs> Çıkmıyor dedim, çıktı vallahi çıktı.
Ananı satayım. Boşluk kenarları kesiyor mu acaba? Dur bakayım. Aa kenarları kes.
Bitmek üzere ya, bitsin bence kanka. Bunları düzenleriz bir dahakine kanka. Böyle olmaz ama ne?
Vallahi kanka ya.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Oğlum.
Ne P V P yapacağız bunda?
Aynen bu seferlik bu bir şey. <gasps> Lan lan.
Ha! Iron Block çıktı. Çıkmıyor dedim, çıktı.
Oğlum Allah kahretsin ya. Cissetti bir şey ya.
Cissetten ya korktun değil mi? <laughs>
Bir şey olduysa. Aha bu ne lan? Bir sürü blok clay döküldü yere. Kanka time set mi toggle down mı ne çekmemiz lazım?
Block of fire.
Ne güzel oluyor değil mi yağmur? Şey, aa bu ne lan, dropper mı? Aynen dropper çıkmış, boş ver.
Ya senin Creeper ben ta...
Oğlum abinci o geçti. İngiliz askerin yanından geçiyor şu an. Aa bir zombi. Kanka.
Ha.
Bitirdim galiba. Birinciyim.
Ha bana ne oğlum, senin arkada bıraktıkların var, benim yok.
Oo birinciyim. Birinciyim birinciyim babays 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 babays. O da modları.
Baba sen baba.
Kullandığı modları yazmış. Tamam. Yapımcı yapımcı yazmış. Tamam buradaki şeyleri, itemleri koymuş. Tamam. Oo sıçtım ağzına.
Ya ölüyorum ha o zaman. Ne böyle ya?
Şu kılıca var ya aslında. Uf.
Kanka hadi gel arenada kapışalım istersen bir el.
Yok yok ben yapıp bitirmedim. Bana ne, ben bitirmek istiyorum.
Tamam kanka o zaman sen de bitir. Kazanan ne belirleyecek biliyor musun?
Bitirdim ben. Burada ne var?
Kazanan ne belirleyecek biliyor musun?
Ne verecek?
Arenadaki kapışma.
Ne, neyi kazanacağız oğlum?
Arenada kapışma yapacağız kanka.
Tamam.
Kazanan o belirleyecek. Ama neyle yapacağız biliyor musun?
Tamam.
Ben bununla yapacağım. Tahta sword'la. Senin elinde ne var? Kılıç mılıç.
Bu var. Ya da bu olabilir.
<laughs>
<laughs> Olsun mu kanka bu?
Kanka o da olabilir. Tamam o olursa ben de ben de şununla yaparım.
Köpeklerime saldırma sakın, döverim ha.
Gel bakayım. Ağzına sıçayım.
<laughs> Dur, spawn point çekmiyorum. Oğlum bu şeyleri kırdın lan.
<laughs> Kanka yürü arenaya gidelim.
Hadi yürü.
Dur game moda geçeyim ben orayı bu bulayım.
Kanka şey game mode a, geçelim. Oğlum sıfır yazdım ha. Game mode geçip diamond set alalım ya.
İlerideydi kanka. Aynen ya, o zaman eşit bir şekilde kapışma yapalım. Kazanan şey yapsın kanka. Kazansın.
Tamam.
Hadi. Ha, sen gittin zaten dur.
Bunları atayım da.
Tamamdır. Arenamız da böyle arkadaşlar mükemmel.
Aynen arenamız da çok güzel, mükemmel yapmışız.
Kanka ben burada başlayalım bak gel.
<laughs>
Gel. <laughs> Mükemmel yaptık evet kendilerimizle. Bak şimdi kanka.
Ya.
Bak.
Hile yapan şerefsizdir. Başta söyleyeyim de onu.
Tamam kanka bak şimdi bak.
<laughs>
Buraya zilleri koydum tamam mı?
Tamam kanka.
Bak şimdi. Bu zilleri koydum buraya. Diamond set mi dedik kendimize? Dur ben şöyle yapacağım. Şundan bir tane alacağım. Nerede lan onlar? Heh şurada. Şu diamond etekten alacağım bir tane. Bir tane bundan alacağım.
Ben de Diamond Etek'ten aldım kanka.
<laughs> Bundan aldım.
<laughs>
Bundan aldım. Şunları da şöyle yapalım.
Bir dakika. Ayakkabılığı yok ama bunun modun maalesef.
Kanka ayakkabılı var ya. Ha yok herhalde. Yok aynen bunlar kıyafet.
Aynen. Kanka normal kılıç alalım da şey olmasın.
Tamam kanka ayakkabılık bak bunu bu olarak var.
Sıkıntı olmasın.
İnek olarak var. <laughs> Tamam ben güzel oldu şu an. Tamamdır kanki. Normal diamond kılıç al ki. <laughs> Ne oldu lan?
İşte ben
Neredesin lan?
<laughs> aşağıdayım kanka.
Lan?
Oğlum o ne? Üstündeki ne? Bir dakika. O üstündeki farklı bir şey.
İnek o inek o inek oldum kanka.
Diamond değil. Kanka onu nasıl yaptın?
Kanka inek var orada kıyafette. Kanka tamam ya benim de full set set.
Tamam hadi.
Diamond kılıçla mı yapıyoruz normal? Tamam kanka şöyle diamond set diamond set.
Aynen normal.
<laughs>
Diamond set. <laughs>
Kanka gel. Gel yanıma arkanı dön. Hani şey var ya kovboylar böyle. Kovboy diyorum. Şey dan, atışma yapıyorlar ya böyle silah arka arkaya sıtlayıyorlar.
Ha tamam.
Gel gel arkama gel.
Dur dur. Dur dur sen oraya git.
Arkama gel. Ha arkama döneyim.
Arkamızdan. Aynen.
Kanka zile basacağız tamam mı ortaya gelip sonra merdivenden aşağı ineceğiz koşup.
Tamam. üç <laughs> iki bir.
Kanka iki bir. Evet geliyoruz. Basıyoruz ve merdivenlerden aşağı gidiyoruz. Evet.
Neredesin lan?
Oğlum sende bir şey var ya. Bak bak. Ender Pearl kullandı.
Bana
Yes. Yes.
<laughs> Bitti mi lan?
Yes. <laughs> Yes.
Bitti mi?
Bitti. Bu kadar. Bitti Batu. Bitti.
Anam Anılcan kazandı lan.
Yendim.
Kaç kaç kalbin kaldı?
Yendim Batu. Kanka ee, kaç kalmıştı? beş falan kalmıştı.
Ah, piç, piç, sen şerefsiz bir insansın böyle.
<laughs>
Ee, neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anılcan kazandı. Aa kanka bak burada hız.
Anılcan pro oğlum ya.
Allah kahretsin. Bu kenardaki N P C'ler var ya.
Ha. Ha.
Kanka çoğu trade yapıyormuş.
Evet. Yeni mi fark ettin?
Aynen öyle. Ben speedimi bir de...
Speed beş falan veriyor. Ben o fark ettim o.
Sen aldın mı onları?
Yok almadım.
Ha, alsaydın kanka.
Da işte fark ettim ben onu.
Aa suya atladım lan, şansıma bak. Öleceğim sandım ama suya düştüm.
Neyse bitirelim kanka.
Neyse beyler, ee, bu videonun sonuna geldik. Biraz uzun bir video oldu şahsen. E, fakat yani ama eğlendik.
yirmi beş dakika falan oldu. O civarlar oldu.
Güzeldi. Hani <laughs>
Aynen bence güzeldi ya. Ama çok şey çıktı ya böyle. Ne bileyim.
kanka çok bahtsız e, bloklar.
Aynen.
Yani şunlardan koymuş arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Gel, gel yanıma kanka.
Neredesin? Gelin kanka.
T P ol. Arkadaşlar şunlardan e, koymuş galiba yapan arkadaş. Bakın ha. E, unlucky ve e, very lucky bloklar var. Bir de yüzde elli yüzde elliler bak bak.
Hı hı.
Kanka bu unlucky, tamam mı? Bundan her türlü şanssız çıkıyor.
Tamam.
yüzde seksen. Bundan da yüzde seksen güzel bir şey çıkıyor bak. Onu kes.
Bir dakika game mode'dan çıkmam lazım ama.
Game Mode sıfırda. Kanka bunun bir ayarı var. Game Mode'da da kesince patlıyor.
Dur bir dakika.
Heh. Heh bak mesela gördün mü? yüzde seksen şanssız bir şey çıktı.
Kanka ölüyorum kanka. Kanka ölüyorum.
<laughs> Kanka gel.
Ah.
Su var şurada. Heh. Su var lan, gel gel şurada şurada.
Oy. Ah, ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Tamam.
Ölmedim lan, yarım kalple kurtuldum.
Kanka gel bak bu da yüzde seksen, al hatta eline göster. yüzde seksen güzel bir şey çıkartan bir şey.
Tamam.
Göster kanki. Bak gördün mü?
Çıktı.
Güzel bir şey.
<laughs> Zil çıktı oğlum lan.
<laughs> Bu da kanka yüzde elli yüzde elli ya şanslı ya şanssız, bak gördün mü? Anladın mı? Bak şanslı çıktı.
Ne çıktı?
Gözlük çıktı bak. Şu an gözlüğümü de böyle güzel bir şekilde takayım.
Güzel.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum bildiğin şeylere benzedim.
Bilgin.
Kezbanlara benzedim.
<laughs> Bilgin oldum kanka.
Vurma vurma.
Ananı satayım. Evet arkadaşlar, yani bu map'i yapan arkadaşımız çoğunu, hatta hepsini neredeyse yüzde seksenlik yüzde seksenlik unlucky blok yapmış.
Hepsini şey yapmış ya. Lan.
Very unlucky. Çok şanssız e, şeylerden, bloklardan koymuş. O yüzden e, böyle şanssız bir şekilde oynadık. Arkadaşlar zaten hiçbir amacımız yoktu. Hani e, sadece eğlencesine oynadık.
Aynen.
<laughs> İleride bu haritada, bu harita çünkü beğendik, güzel.
Aynen güzel, bayağı güzel.
E, güzel düzenleyerek falan güzel işlerimiz var. Güzel serilerimiz var daha doğrusu anlayacağını düşündüğümüz.
Aynen kanka.
Şu an hani sadece sizi eğlendirmek için bir bölüm çektik. Reis Savaşları diye. Neyse kanka gel yanıma bitirelim.
<laughs> Etekli reis savaşları.
Pendik Batu sıfır beş.
Aa, buradayım kanka.
Kanka neredesin? Görünmez mi oldun lan?
Yo.
Ha şuradasın, gel.
Tamam ben gözüküyorsun kanka.
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Bu arada arkadaşlar Anılcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Bu arada videoları hani ikimiz de aynı şey çektiğimiz için benim kanaldan da Batu'nun kanalı.
Ee, linki açıklama. Ha mesela şu an sonunu sonuna kadar benden izlediniz. Mesela Anılcan'dan da izleyebilirsiniz onun gözünden. Mesela o Lucky Block'ları geçti ama <laughs> ben geçmedim.
<laughs>
Hani daha düzgün bir şekilde gelsin de onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye.